Merhaba çocuklar, bugün sizlerle mini bir hacı yatmaz yapacağız. Bir tane bu şekilde bir kutu, oyun hamuru, beyaz ve kırmızı karton, yapıştırıcı ve kalemimizi de unutmuyoruz. Oyun hamurumuzu açıyoruz. Birazcık yuvarladıktan sonra kutumuzun alt kısmına bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra hacı yatmazımızı biraz süslemek için onlara kulak kesiyoruz. Evet, benimkisi biraz kediye benzesin istedim ve o yüzden bıyıklarını da kesiyorum. <clears throat> Bıyıklarımız, kulaklarımız ve gözlerimiz de hazır. Şimdi bunları bu şekilde yapıştırıyoruz. Siz istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz buna. Evet, benim hacı yatmazım hazır. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.